Şu demirlerden şey gözükecek mi?
Görünmüyor. Arkadan görünmüyor.
Hayır. Benim demek istediğimi anlamadım.
Demirler görünecek mi diyorsun? Görünmüyor demirler.
Demirler olduğu için ben masanın üstünü tam göremiyorum.
Herkese yeni bir video ile merhaba. Ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok basit bir tarifle yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. İnşallah deneyeceğiz ama inşallah güzel olur. Çok az bir malzemesi var. 3 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 paket margarin, biraz pekmez, 2 çay kaşığı kadar falan, vanilya, kabartma tozu ve 1 yumurta. Biraz da tarçın, zencefil falan katacağız. Onu yaparken zaten göstereceğim. Ondan sonra da şekillerimizle kurabiyeleri çıkartıp bu şekilde pişirip üstünü de bu süslerle süsleyeceğiz. İnşallah güzel olur. Şimdi yapmaya.
Şimdi margarinimizi kesiyoruz.
50, 100, 125 yani bir margarinin yarısı olacak şekilde kesiyoruz ve içine atıyoruz. Daha sonra bir su bardağı şekerin sadece bir parmak eksik koyuyoruz ve birazcık yoğurarak şekerle margarini yediriyoruz. <laughs> Margarinimizi bir saat önceden çıkartalım. Biraz erimesini bekleyelim daha çabuk karışsın diye şekere. Şimdi birazcık karıştı. Ben birazcık daha ovacağım. Ondan sonra emin miyiz? Şimdi yumurtayı kıracağız. Bir tane yumurta var. Tekrar biraz karıştırıyoruz. Yumurtayla da özleşsin diye. Yumurtayı kırdıktan sonra birazcık daha karıştırdık. Şimdi tarçın, zencefil ve 2 çay kaşığı pekmez koyacağız. Tarçın da biz bu şekilde kullandığımız için ben göz kararı koyacağım. Bu kadar yeterli bence. 2 çay kaşığı çok az geldi. <laughs> Birazcık daha koyalım. Evet, 3 olsun. Rengini de bunlar belirleyeceği için birazcık isteğe göre koyabilirsiniz. Evet. Şimdi birazcık da zencefil koyacağız.
Bir çay kaşığı da onu diyeceksin.
Yani bir çay kaşığı kadar diyebiliriz. Göz kararı koyduk ama. Evet. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu önce unumuza karıştıracağız. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz içine. Unun içinde vanilya ve kabartma tozu karışsın diye karıştırdık. Normalde eleyip koymamız gerekiyordu ama uğraşmamak adına ben direkt koyacağım. Şimdi yavaş yavaş koyacağız. Evet, şimdi birazcık karıştıralım artık. Kaptan çıkartıp burada iyice ovduktan sonra bu şekilde hamur haline getirdikten sonra oklava yardımıyla açacağız. Evet, şimdi bir tepsimiz doldu bu şekilde. Bunu fırına gönderiyoruz. Daha hamurumuz kaldı. Birazcık daha oynayacağım ben bu <laughs> hamurlarla. Bunu fırına götürüyoruz. Şimdi güzel kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi en eğlenceli bölüme geçiyoruz. Üstünü süsleyeceğiz. Göstermiştim hatırlarsanız. Şunu nasıl süsleyecektik. Bakalım nasıl bir şaheserler çıkacak.
Çok güzel oldu, çok tatlış oldu. Tadı da çok güzel. Bence kesinlikle deneyin. Biraz uğraştırıyor ama video çektiğim için çok uğraştım. Yoksa normalde hemen yapabilirsiniz ve yiyebilirsiniz. Pasta süsleriyle birlikte de çok güzel durmadı mı ya? Herkese şimdiden iyi seneler, sağlıklı, mutlu, huzurlu, her dileğinizin gerçekleştiği bir yıl olsun. İyi seneler.